Kıymetli izleyicilerim, burası Borçka Barajı. Artvin'den e, Rize, Trabzon tarafına kalıyor. Yaklaşık olarak Borçka'dan Artvin'e yirmi beş otuz kilometre civarında bir mesafe var. Artvin bir barajlar şehri. Borçka'da baraj başlıyor. Daha sonra Artvin'den Yusufeli'ne giderken Deriner Barajı var. Ondan sonra Artvin Barajı var, Yusufeli Barajı derken birçok baraj var. O Deriner, Deriner Barajı'ndan Yusufeli Barajı'na kadar olan kısmı sizler için görüntülemiştim. Borçka Barajı'nda çekmek istedim. Tabii ki çekimde bazı eksiklikler, hatalar var. Sebebi de şu: bölge dağlık bölge olduğu için bir sırtı diğer tarafa dolaştığın zaman sinyal kesiliyor. Dolayısıyla biz de ne yapalım? Drone'u kaldırdık. Arabayla giderken aynı zamanda da drone'u devam ettirdik. Zaman zaman da drone'un nerede olduğunu kaybedip bu defa geri dönüşler yapmışız. Dolayısıyla bu Borçka Barajı'nın videosunu tek video halinde paylaşsam uzun olacaktı. Bu bölümü e, ses kaydı yaparak paylaşmak istedim. Diğer bölümlere de müzik ekleyip paylaşacağım. Bu arada arkadaşlar, kıymetli izleyicilerim, hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. Canı gönülden destekleriniz, sevginiz, takdirlerinizden dolayı ne kadar teşekkür etsem azdır. Değerli kardeşlerim, baraj videolarıyla birlikte birçok gönlü güzel insanlarla karşılaştık, yolumuz kesişti. Yalnız eski abonelerim bilir, bir İzmir yolculuğumuz vardı. Onda uzatmaları da oynadık. Artık birkaç güne Allah kısmet ederse İzmir'e dönüş yapacağız. Niyetim bayramı orada geçirmek ve bayramdan sonra tekrar memlekete dönmek.
Ama yarının ne olacağını Cenab-ı Allah'tan başka kimse bilmez. Onun için zaman bize ne gösterir bilemiyorum. Bu arada İzmir'de olduğum sürece fırsat olursa, imkan olursa yine Yusufeli videoları da paylaşırım. Bu paylaşımlar yaptığım süre içerisinde e, benden çekmemi istediğiniz bazı yerler vardı. Benim de oraları sizlere göstermek istediğim yerlerdi bu, bunlar. Kısmet olursa onları da çekeceğim ve ondan sonra belli bir süre baraj videolarına ara vereceğim. Eğer Yusufeli'nde olan bir kardeşim, arkadaşım çekim yapıp bana ulaştırırsa ben yine kanalımdan paylaşırım. Bu Borçka Barajı'nın olduğu bölgeyi detaylı olarak bilmediğim için şu şurasıdır, bu burasıdır diyemiyorum. Bu yüzden diğer videolara müzik eklemeyi uygun buldum. Başka söylemek istediğim husus da şu ki, baraj videoları paylaşırken birçok izleyicimle aramızda bir gönül bağı oluştu. Bazılarıyla telefonda görüşme fırsatımız oldu. Bazılarıyla inşallah önümüzdeki günlerde tanışacağız. Şunu ifade etmek istiyorum. Zaman zaman yapmış olduğum çekimlerde sınırları zorladım. Yani beni olduğum gibi kabul edenle etmeyen belli olsun diye. Dolayısıyla her şeye rağmen göstermiş olduğunuz sabır ve anlayıştan dolayı çok teşekkür ediyorum. Her görüşten, her düşünceden, her inançtan insanın yaşayışına saygılıyım. Çünkü dünyada ne kadar insan varsa o kadar farklı düşüncelere sahip insan var demektir. Çünkü Cenab-ı Allah herkesi farklı farklı yaratmış. Bir evin içerisinde aynı anne babanın çocuğu, aynı ortamda büyümüş, aynı sofrada yemek yemiş kardeşler arasında bile düşünce farklılıkları olabiliyor. Birinin siyah dediğine bir başkası beyaz diyebiliyor. Onun için biz farklılıklarımızla yaşamayı, birbirimizin düşüncelerine saygı duymayı, birbirimizin düşüncelerini anlamaya çalışmayı denemeliyiz.
Bu yüzden ben de videoların altına saygı çerçevesinde yorum yazan her kardeşimizin yorumlarına ya beğeni atıyorum ya cevap yazıyorum. Katılmasam bile, çünkü bakıyorum ki belli bir saygı çerçevesinde düşüncesini ifade etmiş. Düşüncelerini ifade etmek de bizim için en güzel şey. Mesleki hayatımda da hiçbir zaman namaz kılan kılmayan, camiye gelen gelmeyen ayırmadım. Herkesle oturup kalktım, sohbet ettim, muhabbet ettim, arkadaşlık kurdum, dostluk kurduk. Dolayısıyla benim ölçüm insanın insanlığıdır. İnsani özellikleridir. Değişik söylemleri olmasına rağmen hani bir sözümüz var ya, sev seni seveni dağda çoban olsa bile, sevme seni sevmeyeni Mısır'a sultan olsa bile. Bu yüzden ben insanları severken, onlara kıymet verirken hiç kimsenin parasına, malına, mülküne, bana sağlayacağı faydaya göre değerlendirmiyorum. Onda insani bir meziyet, insani bir özellik varsa benim için o kıymetlidir. Ayrıca, ayrıca insanın eksiği kusuru olmaz mı? İlla ki olur. Benim baktığım ölçü, yani insan rahmani yolda olsun, doğru yola gitmeye çalışsın. Ama eksiği kusuru mutlaka olabilir. Kusursuz insan Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Kusursuz tek kitap Kur'an-ı Kerim'dir. Yoksa bizlerin illaki eksiği kusuru olacaktır. Her şeyin gönlünüzce olmasını diliyorum. Rabbim dünyanızı ve ahiretinizi güzel etsin. Evlatlarınızın hayrını göstersin. Her türlü kazadan beladan muhafaza etsin. Güzel günlerde buluşmak dileğiyle Allah'a emanet olunuz.